Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bir de muhabbet edeceğiz. Toplam 2 tane maç atacağım ben. Hemen maçlarımıza başlayalım. Bir tanesini Mortis'le atacağım. Arkadaşlar bir konu üzerinde değinmek istiyorum. Kanalımız 50 abone olursa canlı yayın açarım. Canlı yayın açarsak da sizlerle birlikte kupa kasarız ve sohbet ederiz. Ya isterseniz siz de kupa kasarız. İster tek kasarım ben. Başka şeyler de oynayabiliriz Minecraft gibi. Ya, lütfen abone olun yani. 50 abone olursak canlı yayın açarım. Bir de arkadaşlar yorumlara Brawl Stars'la ilgili görevlerinizi yazın. Elimden geldiğince o görevleri yapmaya çalışacağım. Kuşların sesleri geliyor olabilir. Pardon. İlk maçı Mortis'le oynayacağım. Diğer maçı Piper'la oynarım büyük ihtimalle. Ses az geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın bu konuda. Şu an amacım ilk dörde girmek. İnşallah. İlk dörde girmek amacım. Pardon ama. Diğer maçımızı Piper'la oynayalım. Piper'ı da çok seviyorum. Beğenin arkadaşlar. Yorum bırakın. Görev verin bana. Yapayım ben görevleri. Görevin cezası ne olsun bilemedim. Yani yapamazsam görevi ne ceza verirsiniz? Ya siz cezayı da yorumlara yazın arkadaşlar. Paralı bir şey olmasın yeter ki.
O Kit Cordelius kesti. Kit güzel oyuncu. Ay, Kit zaten çok güçlü karakter. Burada da ilk dörde girmeye çalışacağım ama sanmıyorum. Piper bu haritaya gitmez. Bir kere. Orada büyük bir hata yaptım. Hayır. Ne? Olsun. 6. olduk. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Görevlerinizi bekliyorum.